I'm digging through the glove box. I thought I had a map in here. The driver's door doesn't lock. I bought the car my junior year. There's candy in my backpack.
Yeniden merhaba. Ee, bu şekilde aylar sonra video koyup da şu tiple videoyu açmak istemezdim ama dedim ki Nurdan beklersen süslenmeyi, makyaj yapmayı, sen daha çok beklersen videoyu da açamazsın. O yüzden açtım. Şu anda tül perde, aman tül diyorum, ip perde her yere uçuştuğu için bir yandan onu engellemeye çalışıyorum. Mutfaktayım. Ee, bugün Kurban Bayramı'ndaki on günlük uzun tatilin ertesi olan pazartesi. Yani muhtemelen tahmin ediyorum ki memlekete gittiyseniz veya tatile gittiyseniz bugün hepimiz aynı durumdayız. Evin her noktasında, her odasında ayrı ayrı bomba atılmış gibi. Bu bana rahat vermeyecek sanki. Ee, bomba atılmış gibi ve bir yerden başlamamız gerekiyor. Önce bence gidelim yatak odasından başlayalım. Çünkü valizleri Allah'tan temiz getirdim. İçindeki her şey temiz. Valizin içindekileri yerleştirmemiz gerekiyor dolaplara. O yüzden yatak odasından başlayalım. Bavulları ortadan kaldıralım ve e, bir yerden başlayalım diye düşünüyorum. Hadi siz de benimle birlikte gelin, başlayalım.
Feet up on the dashboard. We're driving with the windows down.
Birlikte şu kablosuz süpürgeyi temizlemek istiyorum. Yerlerin leşliğine lütfen bakmayın. Çünkü dediğim gibi on gündür evde yokum. Ve süpürgeyi gitmeden önce sadece birazcık süpürmüştüm. Aferin Nurdan, bütün dışarıları mahvettim. Gitmeden önce açmıştım. Hale bakın ya. Bu süpürgelerden, bu pislikler nereden çıkıyor ben anlamıyorum.
To New York City. Take my hand and see Manhattan never looks so pretty. Travel light and see the world right. You'll never know if you never go. So run away with me and say hello to New York City. And say hello to New York City. Say hello to New York City. Run away with me. We're on the way to New York City. Take my hand and see Manhattan never looks so pretty. Travel light and see the world right. You never know if you never go. So run away with me. Stroll the midtown streets and tell me that you don't feel giddy. Lady Liberty ain't throwing us a wink or is she? Travel light and see the world right. You'll never know if you never go. So run away with me and say hello to New York City.
Gördüğünüz gibi şöyle ufaktan bir toplama yaptık. Ah, yoruldum gerçekten. Şimdi süpürgeyle bir tur daha gezip bu odadan artık ayrılıyoruz. Bu odayı terk ediyoruz. Yukarı çıkaracaklarımı da çamaşır sepetine koydum. Seleye daha doğrusu. Hepsini birlikte yukarı çıkaracağım. E, yatağı zaten geldiğim gibi değiştirmiştim. O nevresimleri falan filan hepsini makineye atacağım şimdi. Şöyle bir tur daha süpürgeyle döneyim, gidiyoruz yukarı.
Looking through the glove box, I thought I had a map in here. The driver's door doesn't lock. I bought the car my junior year. There's candy in my backpack, and you can pick our soundtrack. We're heading for the East Coast tonight, so pack your
Kısmen halledebildim. Salonun halini görüyorsunuz. <laughs> Tansiyon aleti. Nedense bir tansiyon yükseldi birkaç gündür. Şimdi şu camı bir sileceğim öncelikle. Biraz tozlanmış ve şu tülü sürekli kirlettiğini düşünüyorum. O camı bir sileceğim, böyle bir üstten alacağım. Sonra şuraları bir toparlayacağız. Sonra da makineye çamaşır atarız.
See the world right. You'll never know if you never go. So run away with me and say hello to New York City. And say hello to New York City. And say hello to New York City. Feet up on the dashboard. We're driving with the windows down. Did you forget your phone cord? We'll buy one in the next small town. Get dinner at an IHOP. A shower at a truck stop. We'll listen to some Johnny Cash. Take my hand and don't look back, 'cause we're moving on. Pack, map, here, track through, in, pack, map, here, in, track, here, map, pack, here, in, can, in, back.
Ben bugün güya markete çıkar bir şeyler alırım diyordum ama tabii ki de çıkmadım. Gelirken İlker böyle ufak tefek bir şeyler almış. Şöyle göstereyim dedim aldıklarını. Salamla füme almış. Beyaz peynir almış. Dolabımızda hiçbir şey yok şu anda gerçekten. Taze kaşar almış birazcık. Beyaz almış şöyle taze krem peynir. Ben hafta içi evde doğru düz kahvaltı etmediğim için böyle azar azar iyi oluyor. Yumurta almış. İki paket makarna almış. Bir tane şöyle torku almış. Bir de e, şinitsel aldı. Şimdi şinitselleri fırına vereceğim. Ben kızartmayı da sevmiyorum. Tavada yapmayı da sevmiyorum. Fırına verince birazcık da çok pişiriyorum. Şöyle. Birazcık da çok pişiriyorum. Çok güzel kıtır kıtır oluyor. Şimdi bundan fırına vereceğim. Bir de şöyle mango ananaslı soda almış. Bunları da dolaba yerleştiriyorum. Hepsini dolaba yerleştiriyorum. Sonra da bunları fırına veriyorum.
With me. Stroll the midtown streets and tell me that you don't feel giddy. Lady Liberty, Ain't throwing us a wink or is she? Travel light and see the world right. You'll never know if you never go. So run away with me and say hello to New York City. Say hello to New York City. Da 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 da. Da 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 da. Say hello to New York City. I'm digging through the glove box. I thought I had a map in here. The driver's door doesn't lock. I bought the car my junior year. There's candy in my backpack, and you can pick our soundtrack. We're heading for the East Coast tonight, so pack your bags and hold on tight, 'cause we're taking off. Pack up here, track in, pack up here, in, track up, pack here, in, in, back coast, hold back in. Run away with me, we're on the way to New York City. Take my hand and see, Manhattan never looks so pretty. Travel light and see the world right. You'll never know if you never go. So run away with me and say hello to New York City. And say hello to New York City.
İkinci günden herkese selam. Ben böyle kahvaltı falan hazırlarken ufak tefek video çekmiştim. Aslında bugün ev işlerine devam edecektim ama bilin bakalım ne oldu. Heyecanla beklediğim Berkay konserine bilet bulduk. Acayip mutluyum. Bayağıdır gitmek istiyordum. Kuruçeşme'de açık havada bu akşam konseri var. O yüzden her şeyi bıraktım. Şu anda ışık hızıyla hazırlanmaya geçiyorum. Telefonum çalıyor. Döneceğim size.
Pack here in, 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 back coast, hold back in. Run away with me, we're on the way to New York City. Take my hand and see, Manhattan never looks so pretty. Travel light and see the world right. You'll never know if you never go. So run away with me and say hello to New York City. And say hello to New York City.
Makyajımız hazır. Sadece şu simden tabii ki de bol bol sürdüm de şöyle gözlerimin üstüne pıt pıt çıkmadan tekrar süreceğim. Çünkü evden çıkmama birazcık var. Ee, ne yaptım? İşte makyaj yaptım. Buraları da dağıtmışım, temizleyeceğim şimdi. Öyle işte. Çok heyecanlıyım. Havada birazcık böyle kapattı gibi. İnşallah yağmur yağmaz diye düşünüyorum. Biraz serinledi, bir kapadı, bir şeyler oldu. Rize'nin havasını buraya taşıdık. Biz bayramda Rize'deydik bu arada. Vlog'a öyle bir giriş yaptım ki neredeydik, ne yaptık hiçbir şey anlatmadım. Bayramda Rize'deydik. Hep birlikte çok güzel geçti. Orada vlog çekmeyi düşündüm ama kalabalıkta devamını getiremeyeceğimi biliyordum. O yüzden de hiç başlamadım. Dedim dönünce adam akıllı başlarsın tekrar video çekmeye. Bayağı işte Serhatlar hep birlikte gittik falan, böyle kalabalıkta çok güzel bir bayram geçirdik ama on gün kaldım ama hiçbir şey anlamadım. Harala gürele geçti açıkçası. Bayram olunca öyle oluyor ya da bir amaç için gittiğinizde öyle oluyor. Ama yine de çok keyifliydi. İşte e, full yağmur yağdı. İlk dört beş gün güzeldi. Sonrasında full yağmur yağdı. Hiç durmadı böyle. Bizde taktı teline derler. Gerçekten taktı teline ve hiç durmadı böyle. Hep kasvetliydi. Annemle konuştum az önce. Hala öyleymiş. Böyle ruhu daralmış yani insanın. Daralıyor zaten. Neyse işte inşallah yağmur yağmadan konseri bitiririz. Çok heyecanlıyım. Arkada görüyorsunuz Berkay açık. Bütün şey makyaj boyunca falan Berkay'ı dinledim. Öyle işte. E, muhtemelen orada video çekerim, zaten telif yiyorsunuz yani. Belki yolda telefonla falan bir şeyler çekerim. Çekemezsem videoya devam ederiz. Bakalım ya yarın görüşürüz ya da konserden sonra görüşürüz. Selam arkadaşlar. E, alışveriş yaptım. Online alışveriş. Bugün nihayet bir tencere yemeği yapmaya karar verdim. O yüzden online alışveriş yaptım. Markete gitmeye halim yoktu açıkçası. Aldıklarımı size göstereceğim, yerleştireceğim. Sonra da birlikte zeytinyağlı biber dolması yaparız. Süper fresh garnitür aldım. Ee, bir tane kıvırcık aldım. Bayağıdır salata yapmıyorum. Bu da maşallah. <laughs> Bu kadar büyük kıvırcık hiç görmemiştim. Ondan sonra bir tane reyhan aldım. Reyhan şerbeti yapacağım. Bir kere yapmıştım. Kaç sene, üç dört sene olmuştur. Çok güzel, çok fresh oluyordu yazın böyle. Evde içecek almayıp sizin yapabileceğiniz. Biber dolmalarım. Yarım kilo biber dolması aldım. Dolmalık biber daha doğrusu. Evde birkaç tane soğan vardı. Şöyle yarım kilo daha aldım. Şöyle yarım kilo patates aldım. O da iki taneye denk gelmiş. Yarım kilo patates dünyanın parası ya. İnanılmaz. Ondan sonra birazcık şöyle salkım domates aldım. Ee, yarım kilo şeftali aldım. Dolma için kuş üzümü aldım.
Krema indirimdeydi, dolapta dursun diye bir tane krema aldım. Bir tane de süt aldım. Şimdi gördüğünüz gibi ben bunları yerleştiriyorum. Ondan sonra da biber dolmasını yapıyoruz birlikte. Öncelikle reyhan şerbeti yapıyorum. Bu böyle sıcak havada falan çok güzel olacak. Mutlaka bunu deneyin bence. Burada bir demet reyhan var. Bunları güzelce yıkadım. E, saplarını falan ayıklamadım. Zaten süzeceğiz çünkü. Şöyle de kendime bir şey çıkardım. Şöyle porselen. altı bardak suyu kaynatıyorum şimdi. altı su bardağı su kaynayınca e, bu fesleğenlerle, ama fesleğen nereden çıktı? Reyhanı buraya koyacağım. Üzerine de kaynama suyu dökeceğim. Birazcık limon tuzu, birazcık da şeker koyacağım. Şeker tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ben çok koymayı düşünmüyorum ama hiç koymayınca da çok e, tatsız olur diye düşünüyorum. Biraz koyacağım. Bir su bardağından biraz daha az koyacağım. Sonra bu güzelce ılınacak. Soğuyunca da istediğimiz kaba alacağız ve soğuk soğuk içeceğiz. Zaten yapılışını şimdi gösteriyorum size. Suyumun kaynamasını bekliyorum. Bakın şimdi Instagram'a Reels çektiğim için bu kısmını size gösteremedim. Instagram adresimi bırakıyorum zaten açıklamalara. Oradan takip edebilirsiniz. Reels'ını koyacağım. Buraya reyhanları koydum. beş altı tane diyordu. Ben işte kafama göre birazcık limon tuzu koydum. altı buçuk yemek kaşığı kadar, bir su bardağından da biraz eksik oluyor. Şeker koydum. Hepsini güzelce karıştırdım. Suyu buraya koydum, yani kaynatmıyoruz asla. Ve gördüğünüz gibi mis gibi bir rengi var. Şu anda biraz koyu geliyor size ama böyle morumsu çok güzel bir rengi var. Şöyle kapağını da kapatıyorum. Bunu soğumaya bırakıyorum burada. Soğuduktan sonra şişeye alacağız. Nihayet dolmaya başlıyoruz arkadaşlar. Burada yarım kilo biberim var. Ee, ve Instagram'dan şöyle bir şey öğrendim. Her biber başına, yani böyle tipine göre ortalama bir çorba kaşığı, yani yemek kaşığı pirinç koyunca içiyle biberler denk geliyormuş. Ben de hep ya iç artar ya da iç az kalır. Onu bir türlü ayarlamayı beceremiyorum. O yüzden bakalım bu sefer gerçekten o tutacak mı? Burada bu pilav tenceremi hazırladım. Bunu da içini yapacağım. Sonra da şunda, teşekkürler motor. Şunda da şey yaparız, dolmaları yaparız diye onu da hazırladım. Telefonumda Aşk-ı Memnu açık ama şu anda ee, şeyde kapandı. Aşk-ı Memnu seyrediyorum tekrar her yaz olduğu gibi. Bunu da böyle çamaşır suyuna yatırdım. Bu çayın verdiği sarılık beni benden alıyor. Öyle, hadi şimdi bakalım ölçelim oluyor mu? Reyhan şerbeti de inanılmaz güzel oldu bu arada.
My junior year, there's candy in my backpack, and you can pick our soundtrack.
Onu da aşırı tavsiye ediyorum size.
We're heading for the East Coast tonight, so pack your bags and hold on tight, 'cause we're taking off. Pack, map, here, track, in, pack, map, here, in, track, here, map, pack, here, in, can, in, back, coast, hold back, there, in. Run away with me, we're on the way to New York City. Take my hand and see, Manhattan never looks so pretty. Travel light and see the world right. You'll never know if you never go. So run away with me and say hello to New York City.
And say hello to New York City. And say hello to New York City. Feet up on the dashboard.
Biberleri güzelce temizledim. Şimdi soğanları da yapıyorum. Şu iki dakika burada dursun. Soğan inşallah fazla ağlamadan soğanı da hallederim. Şu bıçak efsane bu arada. Ben fazla bir şey koymuyorum dolmamın içine. Bol nane koyuyorum. Kuş üzümü koyuyorum. Ojelerim iğrenç gözüküyor. Yemeği yaptıktan sonra onları da çıkaracağım. Şimdi çok fazla suya girdi. Ee, işte dediğim gibi çok fazla bir şey koymuyorum. Bol soğan koyacağım. Bol nane koyacağım. İşte baharatını falan filan. Soğanlar da iyi dayanmış bu arada. Sadece şu dış kısmını bir alayım. Daha pirinci yıkamadım. Pirinci yıkayacağım ondan sonra. Şöyle bir tane büyük soğan. Büyük gibi bu yani. Size azıcık yukarı alayım. Şu soğanı da yapalım. Henüz ağlamadım ama muhtemelen doğrarken bol bol ağlayacağım. Ya günlerdir aklımda bu var. Ama bu ara bir aşırı bir tembellik var bende. İnanılmaz. Dönem dönem oluyor. Rize'den geldikten sonra özellikle. Bir de orada ben bir ilaç içtim. O da beni biraz şey yaptı. Soğanı şöyle üst kısımlarını alayım. Bu iki herhalde yeter diye düşünüyorum. Ama soğan da buna lezzet veren şey soğan.
I'm digging through the glove box. I thought I had a map in here. The driver's door doesn't lock. I bought the car my junior year. There's candy in my backpack, and you can pick our soundtrack. We're heading for the East Coast tonight, so pack your bags and hold on tight, 'cause we're taking off. Pack, map, here, track is in, pack, map, here, in, track, here, map, pack, here, in, can, in, back.
Oldu. Video çekerken kameranın şarjı bitmiş. Azıcık doldurdum hemen bu aşamada size göstermek istedim. Böyle domateslerimi şey yaptım. Şunu birazcık hızlı soğusun diye yanıma aldım. İçini böyle hazırladım. Bol naneli, kuş üzümlü, pul biber, tuz, Bol da soğan böyle hazırladım. Domatesleri de üstlerine kapak yaptım.
New York City.
Şimdi dolduruyorum. Ama şarjım ne kadar yeter bilmiyorum. O yüzden size şimdi son halini göstereceğim. Dolmalar nihayet tamam. Şarjsızlıktan bu kadarını çekebildim. İçim yine arttı bu arada. Çünkü bunları online marketten aldık ya. Küçücük küçücükler. Muhtemelen normal dolmalık biber olsa. Sizlere kapanış yapmaya geldim. Videoyu editliyordum. Bugün hafta sonu pazar günü ve e, İlker hem cumartesi hem pazar çalıştı. O yüzden hafta sonunun nasıl geçtiğini anlamadım. Çok sıkıcıydı. E, o yüzden bugün de aşırı boş bir vaktim vardı. Videoyu darmadağın da olsa bir şekilde toparlayıp vlog haline getirmeye çalıştım. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. E, akşam da kayınvalidemlere gideceğiz. O yüzden yemek falan da yapmadım hiçbir şey. Bu boş kalan vakitte işte anca hazırlandım. Bir de videoyu editledim. Bu son kalan kısımlarını da halledeceğim. Bitecek. Yarın açacağım inşallah. Videoyu buraya kadar seyrettiyseniz çok teşekkür ederim. Bundan sonra muhtemelen gaz kesmeden yine devam etmeye çalışacağım. Birkaç ay sürer yine muhtemelen <laughs> benim motivasyonum. Bakalım gittiği yere kadar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Sonraki vlogda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
New York City.